Hareketlilerin bağıl hızları hakkında biraz bilgi vereceğiz. Problem çözüm tekniklerini anlatacağız. Arkadaşlar ilk kuralımız şu olsun. A ve B noktalarından aynı anda sabit hızlarla hareket eden <clears throat> K ve L araçları T zaman sonra C noktasında karşılaşırlarsa, yani K aracı T sürede arkadaşlar nereye geliyor? C'ye geliyor. Bu durumda L aracı da T sürede C'ye geliyor. Şimdi K'nın aldığı X K yolu, X K yolu doğrusal hareket olduğu için arkadaşlar V K çarpı T ile L'nin aldığı yol da X L yolu V L çarpı T ile hesaplanıyordu. Şimdi yolun tamamı, yani A B'nin tamamı, A B'nin A B yolunun tamamı arkadaşlar neydi? X K artı X L. Buradan yola çıkarak bağıntılarını yazarsak V K çarpı T artı V L çarpı T. Buradan da T ortak parantezine aldığımızda elde edeceğimiz bağıntı A B uzunluğu için, A B doğru parçası için ya da A B yolu için hızlar toplamının zamanla çarpımıdır arkadaşlar. Evet, hızlar toplamının zamanla çarpımı mantığı bu şekilde yürüteceğiz bu tür sorularda. Şimdi bu tür sorulara örnek olarak bakalım. Evet, araçlarımız birbirlerine doğru hareket ediyor. Aralarında iki yüz kırk metre var. iki yüz kırk metre mesafe var. Bakalım şimdi soruda ne diyor? Doğrusal bir yolda t eşittir sıfır anında aralarında iki yüz kırk metre olan arabalardan K artı X yönü artı X yönü burası. K artı X yönü. L eksi X yönünde koordinat sistemi gibi düşünün. Eksi X yönünde. Evet. kırk metre bölü saniye sabit hızla hareket etmektedir. Buna göre arabalar kaç saniye? T'yi soruyor arkadaşlar. Karşılaşma süresini soruyor. O zaman X yolun tamamı V K çarpı T artı V L çarpı T'den T ortak çarpan parantezine alıp V K artı V L çarpı T diyeceğiz. Yani birbirlerine doğru hareket ederken cisimler birbirlerine doğru hareket ediyorsa hızlar toplamını zamanla çarpacağız. Aralarındaki mesafeye yola eşitleyeceğiz. Burada iki yüz kırk metre arkadaşlar mesafemiz. yirmi metre bölü saniye artı kırk metre bölü saniye çarpı T diyoruz buradan. Arkadaşlar iki yüz kırk eşittir. iki yüz kırk eşittir. iki yüz kırk eşittir. altmış T olur. Buradan altmış T her iki tarafı altmışa bölersek Şöyle böldük. dört saniye sonra ne yaparlar? Karşılaşırlar dört saniye sonra. Evet, burada hareket yönümüz, yani hareket, problemi çözerken hareket, hareket edeceğimiz nokta e, otomobillerin ya da hareketlerin birbirlerine doğru e, yönelip birbirlerine doğru hareket etmeleri durumunda hızları toplamını zamanla çarpacağız. Zamanla çarpıp aralarındaki mesafeye eşitliyoruz arkadaşlar. Buradaki bu kalıptaki soru tipimiz bu şekilde. İkinci kalıbımızda arkadaşlar aynı yöne gidiyorlar. Araçlar aynı yöne gidiyor. Bir tanesi diğerinin gerisinden başlıyor. O zaman arkada, yani arkada kalan geriden başlayanın hızı daha büyük olacaktır. Dolayısıyla yorum sorusu gelirse işte karşı, yani birbirine yetişme ya da karşı karşıya gelme, karşılaşma anında dahi V K büyük V L olmalı ki K aracı geriden başladığı için X yolunu hem alsın hem de C'de e, L aracıyla yan yana gelsin. Hız sabit olduğu için arkadaşlar T süre içerisinde K X K yolunu alacak. T süre içerisinde de L C'ye varacak. Yani X L yolunu alacak. Bu tür durumda da arkadaşlar X K yolu X K yolu eşittir X artı X L kadardır. Şimdi X K yolunu V K çarpı T'de almaktadır arkadaşlar. Bu durumda e, X'i bilmiyoruz. Yani A B arasındaki mesafeyi bilmiyoruz. L aracı da V L çarpı T'de, T sürede C'de olacaktır. X'i yalnız bırakırsak V K çarpı T eksi V L çarpı T eşittir X, yani neresi A B yolu olacaktır. Arkadaşlar buradan T ortak çarpan parantezine aldığımızda bağıntımız A B yolunun uzunluğu, yani X'in uzunluğu V K eksi V L çarpı T'dir. Bu da şu anlama gelir. Aynı yöne hareket eden araçların bağıl hızları, hızları arasındaki fark kadardır. Dolayısıyla biz burada hesaplama yaparken aradaki mesafeyi hızlar farkı çarpı zaman şeklinde ifade edeceğiz. Örnek sorumuza bakalım. Arkadaşlar burada e, K aracı kırk metre bölü saniye hızla, L aracı yirmi metre bölü saniye hızla geliyor ve aralarında yüz yirmi metre mesafe var. Doğrusal bir yol üzerinde şekildeki gibi aynı yönde sırasıyla kırk metre bölü saniye ve yirmi metre bölü saniye sabit hızla e, gitmekte olan K ve L araçlarının K L araçlarından başlangıçta yüz yirmi metre geridedir. L, K, L aracından başlangıçta yüz yirmi metre geridedir. Buna göre K aracı kaç saniye sonra L'ye yetişir? Şimdi arkadaşlar Ee, T süre içerisinde L'nin aldığı yola biz X diyelim. Bu T süre içerisinde de K ne yapacak? yüz yirmi artı X kadar yolu alacak. O zaman şöyle yapalım. kırk çarpı T diyelim. Eşittir yüz yirmi metre artı neyi ilave edeceğiz? yirmi çarpı T'yi. yirmi çarpı T'yi. Ee, yetişme süresini yani T'yi soruyor. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa geçerken işaret değiştiriyordu. kırk T eksi yirmi T olacak. Yani yirmi T sol tarafa, eşitliğin sol tarafına gidecek. Burada yüz yirmi kalacak. yirmi T, aradaki fark yirmi T yapar. yüz yirmiye eşit. Dolayısıyla buradaki T sürem arkadaşlar altı saniye olacaktır. Yani K aracı L aracını altı saniye sonra ne yapacaktır? Yetişecektir ve yan yana olacaklardır. Karşılaşma süreleri K aracı için altı saniyedir. Şöyle de yapabilirsiniz. Ee, aradaki mesafeyi altı saniye yani yirmi metre bölü saniye hızla L aracı da altı saniye gidecektir. Arkadaşlar L aracı da altı saniye gideceği için ne yaparsınız? altı çarpı yüz yirmi dersiniz. yüz yirmi burası yapar. Toplamda K aracının alacağı yol iki yüz kırk metre olur. kırk metre bölü saniye hızla iki yüz kırk metre yolu alacaksa yol bölü zaman, pardon yol bölü hız e, zamanı verecektir. Dolayısıyla buradan altı saniyeyi tekrar bulabilirsiniz. Bir farklı yolda uygulamış olarak. Arkadaşlar bir sonraki kalıbımız tren-tünel ilişkisi. Trenin ucu tünelin girişinde ise, şimdi bu durumda L, L bir uzunluğundaki bir tren V sabit hızıyla L iki uzunluğundaki tüneli T sürede geçtiyse, geçiyorsa, o zaman alacağı bu yolda alacağı e, hız e, V ise zaman T olur. Hız çarpı zaman yolların tamamını verecektir. Yani tren hem kendi uzunluğunu hem de tünelin boyunu geçmek zorundadır ki tünelden tamamen çıkabilsin. Dolayısıyla L bir artı L iki eşittir V çarpı T bağıntısını kullanacağız. Örnek sorumuza bakalım. Örnek sorumuzda kırk metre bölü saniye hızla tren tünelin giriş ucunda yüz yirmi metre uzunluğu var. Tünelin uzunluğu iki yüz seksen. Öyleyse hemen e, ne istiyor bizden? Trenin tamamen çıkması için geçen süre T eşittir toplam yol yani L bir artı L iki yüz yirmi artı yüz yirmi artı iki yüz seksen. iki yüz seksen arkadaşlar. Buradan elde edeceğimiz değeri hıza böleceğiz. kırka böleceğiz. Arkadaşlar T süresi e, üç yüz dört yüz yapar. iki yüz seksen üç yüz dört yüz yapar. Evet, dört yüz bölü kırktan on saniye sonra tren tüneli tamamen terk etmiş olacaktır.
Burada bağıntılarımız kolay. Mantığı e, oturtturursanız, yani düşünerek mantıklı bir şekilde yaklaşırsanız çok rahat soruları çözebileceksiniz. Bir başka kalıbımızda trenlerin bu sefer birbirlerine doğru hareketi. Arkadaşlar trenlerin e, uç noktaları birbirlerine teğetse bu tür durumda birbirlerine geçmesi için geçen süre arkadaşlar e, trenlerin boyları tamamen yol ifadesini verecek. Yani boylarının toplamı, e, bunlar birbirlerine doğru hareket ettiğine göre hızları to hızlar toplamı çarpı zaman uzunluğa eşit olacaktır. Uzunluk da burada tren, her iki trenin de boylarının toplamı olacaktır. Yani L bir artı L iki eşittir V K, V K artı V L çarpı T bağıntısıyla gerekli işlemleri yapabileceğiz. Örnek sorumuza bakalım. Evet arkadaşlar. Örnek sorumuzda boyları L X ve L Y olan X ve Y trenleri sabit on beş metre bölü saniye ve on üç metre bölü saniye hızlarla doğrusal rayda hareket ediyorlar. Boyları oranı L X bölü L Y eşittir dört bölü üç olan trenler şekildeki konumdan on saniye sonra birbirlerini tamamen geçtiklerine göre trenlerin boyları kaç metredir diyor. Arkadaşlar biz L X artı L Y'yi hızlar birbirine doğru hareket ettiklerine göre V X artı V Y çarpı T bağıntısıyla hesaplıyorduk. Burada boyları toplamına bakalım şimdi. Ee, on üç artı on beş çarpı ondan ondan buradan iki yüz seksen metre olduğunu, boylarının iki yüz seksen metre olduğunu görüyoruz. Peki bize ne oranı vermiş? L X ile L Y'ye oranını vermiş. Önce L X'i bulalım. Yani L Y'yi çekelim buradan. L Y eşittir üç L X bölü dört haline gelir. Fark etmez. İsterseniz L X'i yalnız bırakıp L Y'yi bulursunuz. X gördüğünüz yere o değeri yazarsınız. Ben X'ten başladım. Buradan L X artı L Y, L Y yerine ne koyuyoruz? üç L X bölü üç L X bölü dört ifadesini yazıyoruz. Bu da iki yüz seksene eşit arkadaşlar. Buradan dört, yedi, yedi L X, yedi L X bölü dört elde ederiz. Bu da iki yüz seksene eşit olur. Arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapıp gerekli düzenlemeleri yaptığımızda L X e, kırk çarpı dörtten yüz altmış metre yapar. yüz altmış metre yapar. Arkadaşlar toplamı iki yüz seksendi. O zaman yüz altmış artı L Y'yi de bulalım. L Y eşittir iki yüz seksen. Buradan elde edeceğimiz değer L Y'de kaç metre olur? yüz yirmi metre olur. O zaman şu değeri yazabiliriz trenlere. X trenimiz yüz altmış metre, yüz altmış metre. Y trenimiz de yüz yirmi metre uzunluğunda olur arkadaşlar.
Evet. Burada arkadaşlar öğrendiğimiz kuralları yerine koyuyoruz ve mantık yürütüyoruz. Yani bize ipuçları mutlaka verilir soruların içerisinde. Hesaplama yaparken mantık çerçevesinde hareket ediyoruz. Bir başka kalıbımız. Arkadaşlar trenler bu sefer aynı yöne gitsin ve trenlerden bir tanesi geride kalsın. Ama bu, bu şöyle bir şartı olsun. E, tre, ikinci trenin yani K treninin e, başlangıç ucu L trenin bitiş ucuna teğet olsun. Bu durumda uzunlukları L bir, L iki olan aynı yöne hareket eden K ve L trenleri V K ve V L hızıyla, yani arkada kalan hızı daima büyük olacaktır karşılaşma için. E, sabit hızlarla aynı yönde hareket ederken K treni L treni T sürede geçiyorsa o zaman elde edeceğimiz bağıntı L bir artı L iki eşittir V K eksi V L parantez e, içinde V K eksi V L çarpı T olacaktır. Örnek sorumuza bakalım bununla ilgili. elli metre uzunluğunda K var. L de yüz elli metre uzunluğunda. Arkadaşlar K'nın hızı yirmi metre bölü saniye, L'nin hızı on metre bölü saniye. Ne diyor bize? Buna göre K treni L trenini şekildeki konumda kaç saniye sonra tamamen geçer diyor. E, uzunluklar toplamını alıyoruz. yüz elli, elli daha iki yüz yapar arkadaşlar. iki yüz metre. Eşittir ne diyoruz? V K eksi V L çarpı T. Yani yirmi eksi on çarpı T ifadesini kullanıyoruz. Buradan on T elde edeceğiz. iki yüz eşittir yirmiden on T. Ama her iki tarafı bölersek kaç saniye sonra geçiyor? on saniye sonra K treni L trenini geçiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka önemli bağıntımız da şöyle. Şimdi K'dan aracımız V bir hızıyla geçiyor. L'ye doğru geliyor. L'den de V iki hızıyla geçiyor. Yani bir cisim doğrusal yolda şekildeki gibi x bir uzaklığını V bir hızıyla, x iki uzaklığını V iki hızıyla aldığında ortalama hızı bulmak için uygulamamız gereken önce x bir yolunu kaç e, saniyede almış, yani ne kadar sürede almış, x iki uzunluğunu ne kadar sürede almış, bunları buluyoruz. Ortalama hızda toplam yer değiştirme bölü toplam zamandı. Arkadaşlar elde ettiğimiz işte bu x bir ve x ikinin toplamını elde ettiğimiz zamanlar toplamına bölüyoruz. Burada ona benzer bir ifademiz var, sorumuz var. Şimdi aynı e, bağıntıyla uygulamaya çalışalım.
X'e iki x yolunu almış. Eşit uzunluklarda almamış. Burada yollar farklı. O zaman T bir yani A B yolunu X'i T birde aldığını düşünelim. Buradan X'i T birde alıyorsa T bir X bölü V oldu. T iki süremizde arkadaşlar iki x bölü dört V oldu. Buradan X bölü sadeleştirme yaparsak X bölü iki V'yi elde ettik. Şimdi ortalama hızı bulacağız ve ortalama hız ortalama vektörel olduğu için. Toplam yer değiştirmemiz x artı iki x'ten üç x yaptı. Böyle toplam zamanı alıyoruz. X bölü V artı x bölü iki V diyoruz arkadaşlar. Buradan gerekli düzenlemeleri yaparsak iki, üç V x, iki V x, üç V x bölü iki V. Buradan üç x bölü iki yapar. üç x bölü arkadaşlar ne oldu? Burası da iki V x, üç V x oldu. üç V x bölü iki V haline geldi. V x'leri şurada x haline getirelim bunu. Burada elde edeceğimiz değer büyük kesirin üstündeki sayı aynen kalıyordu. Altta kesirin altındaki sayı ters çevrilip çarpılıyordu. iki V bölü üç x haline geldi. üç x'ler buradan sadeleşirse arkadaşlar bu aracın, bu otomobilin A C yolundaki ortalama hızı iki V olarak karşımıza çıktı. Bir başka yöntem daha var. Onu da söyleyeceğim ama yavaş yavaş gidelim. Adım adım gidelim. Daha sonra hızlanırız. Daha farklı sorular üzerinde çalışırız. Evet. Diğer yöntem de bu arkadaşlar. K L ve L M yolları eşit uzunlukta ise ortalama hızı bulmak için arkadaşlar aynı formülü yapacağız ama burada bir kısaltmamız olacak. Kısaltma şunu uygulayabiliriz. Yani e, yollar eşit, hızlar farklıysa, yani yolun yarısını V bir, diğer yarısını V iki hızıyla alıyorsa araç, ortalama hızı iki hızın çarpımının iki katının hızların toplamına bölümü ile ifade edilir. Mesela bu örnekte ona bakalım. Ona göz atalım. Arkadaşlar bize söylediği şey şu sorunun: bir otomobil gideceği yolun yarısını on metre bölü saniyelik hızla, diğer yarısını da otuz metre bölü saniyelik hızla kat ediyor. Ortalama hızı, ortalama hızını hemen formülde yerine yazalım. iki çarpı V bir ne kadardı? ondu. V iki ne kadardı? otuzdu. Bölü hızlar toplamı on artı otuz. on artı otuz. Buradan elde edeceğim değer e, altı yüz bölü kırk olur arkadaşlar. altı yüz bölü kırktan. Sadeleştirirsem e, otuz, on beş yapar. on beş metre bölü saniye hızla ortalama hızı bulmuş oluruz. Diğer ilk önce, yani bundan önce öğrenmiş olduğumuz yöntemde de uygulayabiliriz onu. Ve ortalama deriz. Önce süreleri buluruz. Alınan yol x artı x'tir. Sürelerde arkadaşlar x bölü on artı x bölü otuzdur. Burada gerekli düzenlemeleri yerine yap, yazarsak otuz x on daha kırk x yapar. kırk x bölü e, üç yüz, üç yüz bölü kırk. Burada elde edeceğimiz değer e, otuz, kırk, üç yüz, üç yüz bölü kırk elde ederiz. üç yüz bölü kırk, iki x ile çarparsak altı yüz, altı yüz x bölü kırk x arkadaşlar. X'ler buradan gider. Aynı sonuca ulaşmış oluruz. on beş metre bölü saniye elde etmiş oluruz o yolda da. İster kısa bağıntısını kullanın, isterseniz mantık çerçevesinde olanı kullanın. Genel bağıntıyı kullanın. Aynı sonuca ulaşacaksınız. Mesela burada da aynı şekilde arkadaşlar elli ile otuz da gidiyor. Kilometre bölü saat cinsinden vermiş. Bir otomobilin eşit uzunluktaki ardışık iki yolu sırasıyla elli metre bölü saniye, otuz metre bölü saat, kilometre bölü saniye, saat pardon, hızlarla alıyor. Otomobilin yol boyunca ortalama hızı kaç kilometre bölü saattir diyor. Arkadaşlar burada elde edeceğimiz değer e, kısa bağıntıyı kullanmak istiyoruz. E, iki çarpı elli çarpı otuz bölü elli artı otuzdan seksen yapar arkadaşlar. Ve ortalama hız. Şimdi bir sıfırı bir sıfırdan buradan götürelim. altı, altı kere beş, otuz, üç yüz bölü sekiz haline geldi. Ee, buradan elde edeceğimiz değer arkadaşlar. Sadeleştire sadeleştire de gidebilirsiniz. Yani otuz yedi buçuk gibi bir sayı elde edeceğiz. Ee, ikiye bölersiniz yüz elli bölü dört, yetmiş beş bölü iki, otuz yedi buçuk, otuz yedi, otuz yedi buçuk kilometre bölü saat elde edersiniz. Bu yolla da yapabilirsiniz ya da doğrudan çarpma bölme işlemine de girebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer K L ve L M yolları eşit sürede alınıyorsa o zaman yapacağımız iş çok kolaydır. Farklı hızlarda eşit sürede alınıyorsa ve yollar birbirine eşit ise e, ortalama hızımız hızlar toplamının aritmetik ortalaması, yani iki, e, iki yol var, iki eşit yol var. O zaman ne yapacağız? V bir artı V iki bölü iki bizim ortalama hızımız olacak.
Bir dersin de sonuna geldik. İyi çalışmalar diliyoruz arkadaşlar.